Merhaba arkadaşlar, IM Satranç kanalına hoş geldiniz. Sizlere söz verdiğim gibi her gün saat 2'de kanala video atmaya devam ediyorum. Bugün de atacağım videoyu daha güncel bir olaydan atmak istedim. Bu yüzden de sizleri daha dün oynanan Vahap Şanal'la Shakhriyar Mamedyarov maçına götürüyorum. Bu maç rapid temposunda oynanmış bir maç ve bu maçın en büyük özelliği maçta Vahap Şanal'ın 3 defa interneti kopuyor. Ve ona rağmen çok güzel bir maç oluyor sahnede ve size bu maçı da analizlerini ben göstermek istiyorum. Daha fazla laf uzatmadan isterseniz maça geçelim. Beyazlarda Vahap maça E4'te başlıyor. Shahriyar'dan E6 geliyor. Fransız savunması benim de çok iyi bildiğim bir varyant. D4, D5, at D2, C5 ve Vahap burada E D5 kırıyor. Burada siyahlar vezir D5 varyantını tercih edebiliyor. E D5 hamlesini tercih edebiliyor. Shakhriyar burada E D5 kırmayı tercih ediyor. İki varyantın da birbirine göre farklı özellikleri var. Mesela rakibimiz eğer vezir D5 kırarsa işte erkenden vezir oyunu sokuyor diyebilirsiniz ama aslında bu da fena bir varyant değil. At G3 geliyor beyazlar. Siyahlar C4 kırdığı zaman fil C4 gelip taşların gelişiyor. Siyahlar burada işte vezir D6 olur. Vezir D7 ya da vezir D8 hamlesinden sonra beyazlar rok atıp at B3 gelip D4'ü almaya çalışıyor. Siyahlar da burada işte at C6, at B3'ten sonra at F6, at D4'ten sonra at D4, işte at D4'ten sonra böyle hani A6, vezir C7 fil D6'lı garip bir varyant oluyor tahtada ve pozisyon genel olarak eşit oluyor. Bunu da ilerleyen videolarda da isterseniz gösterebilirim, yorumlarda belirtebilirsiniz. E D5'e E D5'ten sonra Shakhriyar E D5 kırdığı için Vahap burada at G F3 oynuyor. Ve bu varyantın da biraz da aslında olayı beyazlar DC5 kırdıktan sonra siyahların merkezde bir izolesi oluyor. Ancak biliyorsunuz izole piyonlar hani tamam zayıf olabiliyor bazı durumlarda fakat alan kontrolü konusunda çok iyi olduğundan dolayı bunu eğer siyahlar iyi kullanabilirse pozisyon fena olmuyor. At G F3'ten sonra burada siyahlar at C6 oynuyor. Vahap burada fil B5 geliyor. Shakhriyar burada fil D6 geldiği zaman burada Vahap artık tempo ile DC5 kırıyor ki rakip normalde DC5 kırınca fil C5 kırınca tempo kazanamıyor. Burada artık tempo ile kırıyor ve DC5 fil C5'ten sonra aslında tahtada tempo kaybetmemiş oluyor. Fil C5'ten sonra burada at B3 geliyor. Shakhriyar burada fil D6 çekiyor ve Vahap burada rok'tan sonra Shakhriyar burada at E7 yapıyor. Ve Vahap'ın burada ilk internet kopması gerçekleşiyor. Ve hani ortada bir 2-3 dakika geçtikten sonra gelip hamleyi yapıyor ve fil D3 oynuyor. Ve aslında biliyorsunuz hani bu tarz maçlarda internet kopması olduktan sonra biraz daha toparlamak durumu zor oluyor iki taraf için de yani. Çünkü konsantrasyon bozukluğuna sebep oluyor. Hatta maçtan sonra karşılıklı konuşurken de söylediler beraber. Hani işte birazcık Shahriyar'ın bu durum dikkatini dağıtmış olabileceği için Vahap durumu açıklamak istedi canlı yayındayken. Fil D3'ten sonra H6 oynandı. H6'dan sonra H3 sürüldü. Burada rok atıldı ve kale E1. Artık pozisyonumuza baktığımız zaman artık herkesin taşları biraz oyuna girmeye başlıyor. Pozisyon yavaş yavaş değerini göstermeye başlıyor. Ve burada Shahriyar'dan çok güzel fikir geliyor. Hatta kendisi de söyledi. Bu çok önceden Halifman'la yaptığı bir hazırlıkmış. Kale E1'den sonra at F5 geliyor.
At F5'ten sonra Vahap burada C3 sürüyor. Gördüğünüz gibi hani D4 karesinden sağlamlığını arttırıyor aslında. Çünkü ilerleyen pozisyonlarda at D4 geldiği zaman piyonun C3'te olması daha da sağlam oluyor. Mesela belki ilerleyen pozisyonlarda fil C2, vezir D3 de oynayabilir. Bu tarz fikirler burada Vahap C3 oynuyor. Shakhriyar burada fil C7 çekiyor aynı şekilde. O da vezir D6 gelip belki ilerleyen pozisyonlarda G5 olur, at H4 olur. Bu tarz hamlelerle pozisyonu daha da atak hale getirmeye çalışıyor. Fil C7'den sonra Vahap burada fil C2 geliyor. Shakhriyar burada vezir D6 geliyor. Vahap burada vezir D3 geldiği zaman Shakhriyar burada G6 yapıyor. Ve şimdi pozisyona baktığımız zaman Vahap burada çok kritik bir karar alıyor. Ve gerçekten maçın ilerleyen seyrini değiştirebilecek şekilde bir karar alıyor. Ve burada G6'dan sonra beyazlarla burada G4 sürmeye karar veriyor. G4 hamlesinden sonra aslında Shakhriyar'ın atını istiyor. Shakhriyar burada atı herhangi bir yere çekerse E7'ye ya da G7'ye fark etmez. Fil H6 piyonunu kaybettikten sonra maalesef konum siyahları çok kötü oluyor. Ama aslında Shakhriyar'ın da fikri burada G4'ten sonra çok güzel bir hamle yapmak. G4'ten sonra siyahlarla burada Shakhriyar fil B6 oynuyor. Fil B6'dan sonra diyeceksiniz ki bu atı alırsa ne olur? Buna G5'ten sonra basitçe fil F5 kırabiliyor. Ve veziri burada D1'e çektirdikten sonra da fil C2 kırıp vezir C2'den sonra gördüğünüz gibi bu açmazdan vezir G3 şahla F3'teki atı alıyor. Ve bu cidden çok güzel bir hamle fil B6 hamlesi. Fakat fil B6'dan sonra Vahap da burada bunu gördüğü için şah G2 oynuyor. Ama Shakhriyar durur mu? Yapıştırmış şahı diyesim geldi. Şah G2'den sonra alıyor fil F2'yi. Ve fil F2'den sonra beyazlar şah F2 alıyor. Şah F2'den sonra siyahlar vezir G3 şah çekiyor. Ve pozisyonda atak devam ediyor. Ve şimdi vezir G3'ten sonra iki tane hamle var gördüğünüz gibi. Bir şah F1, bir şah E2. Burada mesela eğer şah F1 gitseydi Vahap vezir H3'ten sonra ardından G4 piyonuna düşeceği için pozisyonda bir takım sıkıntılar çıkabilirdi. Bu yüzden vezir G3 şahtan sonra beyazlar şah E2 gitmeye karar veriyor. Ve burada Shakhriyar vezir H3 aldığı zaman Vahap'ın bir kez daha interneti kopuyor. Ve yani artık tam böyle maçın kritik anları, pozisyon karışık. Adamın bir daha interneti kopuyor ve tamamen ortalık karışıyor, ne olacağı belli olmuyor. Ve interneti geri geldiğinde çat diye GF5 almaya karar veriyor. Ve tabii ki internetin birazcık gitmesi ve bir de basit maç Playchess'te olduğu için Playchess, Lichess gibi bir site değil. İnternetiniz gittiği zaman geri geldiğiniz takdirde o kaybettiğiniz zamanların hepsi size geri telafi ediliyor. Rakibiniz eğer işte claim'e basmazsa, maçı kazanma tuşuna basmazsa, ki tabii bu biraz dostluk maçı olduğu için de böyle bir şey yapmıyor Shakhriyar, centilmen bir oyuncu olduğu için. Ve GF5'ten sonra burada hafiften dikkati dağıldığından dolayı kale 8 şah çekiyor. Aslında GF5'ten sonra burada fil F5 kırsaydı tahtada konum biraz daha garip olabilirdi. Çünkü ver veziri diyor. Veziri burada eğer D1'e falan çekerse basitçe vezir G2 şah var. Şah E3'ten sonra kale A8 şah var. Ve beyaz burada şah F4 giderse de vezir E4 mat oluyor. Ve bu yüzden rakip burada fil F5 aldığı zaman beyazların tek hamlesi vezir F5 almak. Bu hamlenin de amacı hani mat olmamak için vezir F5 kırmak zorundayız. Rakibimiz burada GF5 kırarsa da tahtada şah F2 ile pozisyonumuzu devam etmek zorunda kalıyoruz. Tabii ki pozisyon da çok kötü bir pozisyon değil. Ancak kale 8 şahtan sonra Shakhriyar'ın yaptığı şah F2 geldiği esnada pozisyonda yani kötü oldu bir yana pozisyon Shakhriyar için.
Kale E1'den sonra Vahap burada at E1 alıyor. Ancak ben bunu itiraf ediyorum. Makineyle varyant kontrol ettim burada. Kale E1'den sonra FG6 gibi çok ilginç bir varyant söz konusuymuş. Yani mesela diyeceksiniz ki yani mesela rakip burada geri çekerse kaleyi ne olacak? Buna basitçe G F7 şah kırıyor. Şah F7'den sonra vezir H7 şah. Devamında rakip şah F6 geldiği zaman vezir G6 şah. Şah E7'den sonra da fil F4 geliniyor ve hem kale E1 hem vezir D6 iki tane istek var. Tabii ki bulunması çok zor ama sadece makine olduğu için göstermek istedim. Kale E1'den sonra burada at E1 aldı. At E1'den sonra vezir H2 şah çekildi ve buna at G2 yapıldı. Bu yapılarda hani vezir H2'de şah F2 at G2'de olduğu zaman siyahlar şah çekemiyor. Böyle bir sıkıntı var pozisyonda. Yani bu vezir aslında burada kilit gibi bir şey oluyor. Şah çekemiyor. Ve rakip burada fil F5 aldığı zaman da Vahap burada artık vezir G3 oynamaya karar veriyor. Ve tabii ki burada artık iki taş önünde olduğu için bir tanesini verip vezir değişmek mantıksız değil. Çünkü karşısında Shakhriyar var ve pozisyon gerçekten karıştığı zaman sıkıntı yaşayabilir. Ve fil F5'ten sonra eğer burada vezir D1 çekseydi de siyahlar basitçe fil C2 alacaktı. Vezir C2'den sonra da tahtada Vahap iki taş önde kalacaktı. Onun yerine Vahap daha sağlam varyant tercih etti ve vezir G3 oynadı. Vezir G3'ten sonra Shakhriyar vezir G3 aldı. Şah G3'ten sonra fil C2 aldı. Ve burada Vahap fil H6 aldıktan sonra pozisyon kazanç oldu. Ama tabii ki şöyle bir sıkıntı var. Tam böyle her şey normal devam ederken ilerleyen durumlarda bir şey daha göstermem gerekiyor size. Yani buraya kadar gelmişsinizdir bu arada bir like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim şimdiden. Fil H6'dan sonra fil B3 alıyor Shakhriyar. Fil B3'ten sonra AB3 alıyor Vahap. Devamında F6. Fil E3'ten sonra artık beyazlar gördüğünüz gibi taş önde ve D5 piyonu birazcık zayıf olduğu için kale D1 at F4 fikirleri var tahtada. Ve fil E3'ten sonra tahtada kale D8 geliyor Shakhriyar. Kale D8'den sonra kale D1. Siyahlar burada G5 sürüyor. Beyazlar burada fil D4 geliyor. Fil de merkeze koyuyor, dikkat edersiniz. Eğer siyahlar da şah F7 geldiği zaman da Vahap burada bir daha at E3 geliyor ve tahtadaki taşlar daha da aktifleşiyor. İlerleyen pozisyonlarda belki at F5 bile koymak istiyor. Pozisyonu daha da sağlamlaştırabilmek için. At E3'ten sonra Shakhriyar burada şah E6 oynuyor. Ve Vahap burada kale E1 geliyor. Shakhriyar şah F7 geri dönüyor. Vahap burada at F5 geliyor. Shakhriyar burada B6 geliyor. Ve Vahap burada B4 sürdükten sonra Shakhriyar kale 8 geldiği zaman Vahap'ın burada bir daha internet kopuyor arkadaşlar. Ve gerçekten bu çok büyük, çok garip bir olay. Yani bir maçta 3 defa internetinizin gitmesi gerçekten çok üzücü ve ilginç bir durum. Ve sonrasında Vahap tekrardan internet koptuktan sonra geri geldiği esnada burada beyazlarla B5 sürüyor. Berat'ı diyor. Ve B5'ten sonra at D4 kırıldığı zaman Vahap at D4 aldıktan sonra fikir tahtada işte at C6 gelebilir, kale A1 gelebilir, A7 piyonu ve devamında B6 piyonu düşüyor. Ve burada Shakhriyar artık terk ediyor. Ve benim için aslında çok güzel bir maç bu tercih ettiğim açıdan. Çünkü hani size söylemiştim artık kanala video atacağım 2'de diye. Ve bu hani eski maçları da hoşuma gidiyor tamam. Ama yeni maçlar da çok hoşuma gidiyor. Bana birkaç tane yorum yazmışsınız işte yavaş konuşmayla ilgili. Elimden geldiği kadar ona dikkat etmeye çalışacağım. Onun dışında video önerilerinizi gördüm. Birkaç kişinin yazdığı. Teşekkür ediyorum kendilerine. Genelde oyun sonunda zorluk çekenler varmış ya da oyun ortasında plan kuramayanlar varmış. Onlarla ilgili bir video çeker misin demişler. Tabii ki elimden geldiği kadar onları çekmeye çalışacağım.
Atılan bütün yorumları elimden geldiği kadar okumaya çalışıyorum. Sizlerden ricam hani elinizden geldiği kadar bana fikir verirseniz de çok mutlu olurum. Onun dışında tekrardan videoyu beğenip kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu Vahap Şanal ve Shahriyar'ın maçını da her gün saat 5'te canlı olarak izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Satrançta kalın.